Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hatice Hanım bizlere sabah kahvaltımızda bu şekilde sıcak ekmek, somun ekmek fırına sürmüş arkadaşlar. Burada taze yumurtamız, burada zeytinimiz, burada da çeçil peyniri derler. Burada da yeşillik, Hatice Hanım'ın doğal kuşburnusu ve burada da herhalde barbunya mı pişireceğim?
Merhaba canlar.
Sobanın üstüne koyuyor.
Döktüreceğim. He.
İyi bakalım.
Soba yanarken boşa kaçmasın.
Onu yıkadın mı ki?
Böyle olmasa yarın olacak.
Yıkamadan mı koyuyorsun onu?
Yıkayacağım, yıkayacağım.
He.
Böyle atacak değilim.
Ne bileyim.
Suyunu kullanmıyorum ama yine de ben arkadaşlar mesela haşladığım, götürdüğüm suyu sen onu diyorsun, kullan diyorsun değil mi? Ben de
Tabii canım, fasulyeyi yıka koy ki ben onun için diyorum.
Öyle mi diyeyim?
Tabii. Arkadaşlar her zaman siz siz olun. Yıkamadan yapmayın. Tabii ki Hatice Hanım herhalde orada açtığına göre ben uyarmasam
Yok.
kafa dağıldı. <laughs>
Kafa değil. Video alacağım, fotoğraf alacağım diye elime aldım onu.
He, onun için. Tamam. Fotoğrafı almasak da olur.
Yani. Bazen
Önemli olan sen güzel yemekler yap.
güzel yemekte de pişiyor, hepsi de pişiyor da. Şöyle bir tane. Hadi, akşam yatarken arkadaşlar şey vardı. İşte vallahi yedim desem geldi. Bunu tohumunu diyorum ekesin. Pembiş pembiş genelde bula kıyılarda.
Tamam al ek. Bence de he, güzel vallahi.
Kıyılarda olur. Bence. Bundan diktiydim ya.
Yanına da bir şey yaparsan fasulye, mısır mısır.
Mısırdı mısır. Tele tele kıyıya.
Bundan sonra işlerimiz az nasıl olsa.
Kıyıya.
Bu arada arkadaşlar dışarıda sis var ama sanki güneş bir yerlerden ışılıyor gibi sisin aralarından ama var var.
Az mı ki? Hiç yoktu. Bilmiyorum vallahi. Ben bunu gene biraz şöyle ayırayım bir apas mısırına.
Tabii ki de hayır.
Mısırına güzel bir şekilde arkadaşlar. Bugün yemeğim var ama görsün soba yanarken dedim. Hani hazır yanına da böyle yapmasam haşlanmış dursun. Bir pilav olabilir yanına.
Tabii ki de.
Güzel bir şekilde barbunya. Hep dolaba arkadaşlar tazesini atıyordum. Bir sefer de kurusunu.
Burasını at.
Çünkü kendi bahçemde oluyordu. Açıyordum açıyordum içini. Dolaba böyle ecik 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 derken kışlık bir iki poşet yiyeceğim.
Neyse Hatice Hanım hepsini biz yetiştirirsek, hepsini biz yaparsak olmaz.
Çıkıyor.
Biz inşaat işleriyle ilgili bahçe düzenlemeyle daha güzeliz.
Yok canım bu dostsun iyi olmasın.
Bu da mı olsun?
Dalında kopsun. Kendi dalından kopandan o bir olur.
Suyunu fazla koymuşum bence.
Allah'ım seversen o anca gelir sen bir şöyle o anca bürter.
Taşar o şey. Anca mı gelir? Tamam o zaman.
Çünkü düdüklü de değil ara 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 kaynaya kaynaya.
O zaman kahvaltımızı yiyelim. Biz mutfakta arkadaşlar bugün yine işlerimiz var. Hatice Hanım'la.
Sarımsak kızarttım.
Çayımız soğudu. Hadi yemeğimiz soğudu. Arkadaşlar bize afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Seyit'le Ali görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar Seyit geldi. Muğla'daydı. Kaynım.
Hadi gidelim hadi.
Hoş geldin Seyit.
Tavuk alan bir tane. He?
Hoş geldin. Tavuk mu?
Altı alacağım. Bakalım. İşte tavuk bunlar öldürür.
Bizim manito başladı bakalım.
Maraton, maraton.
Manito mu, manito mu?
Birader sen şöyle bir geç o zaman.
Elinizi vurmayın. Bulaşıklarımız arkadaşlar, kahvaltıyı yaptık.
Abi ellerin.
Bulaşık görmüş olduğunuz gibi orada.
Şimdi benim elim boşa çıkacak.
Eline dikkat et.
Şuradan çıkacağız hadi.
Oradan
Ora büyük mü?
Orada büyük indirelim birader.
koltukları neyin almayınca nereye dur bir. Arkadaşlar bu yanının kapısını açtık. Şimdi örtüyorum bu yanını ben.
Birader.
Koltuğun üstüne mi koyacağım? Şu çantanın üzerine koy abi gel.
Koyun. Bir şey olmaz. Oraya da koyabilirsiniz.
Ya da geliyorum direkt.
Arkadaşlar bu tarafı. Şuradaki dolapları bu yanına. İşte koy yerinde bu sıkıntı arkadaşlar. Ama orayı kapladı. Çamaşır makinesini nereye koyacağız? He?
Şuradan.
Oraya.
Çamaşır makinesi üstüne de bir.
Ali?
Heh. Küçüğü de buraya koyak. Üstüne bir berber.
Onu oraya koyma, daratma ya orayı istersen. Orayı daratma.
Nereye koyak o zaman? En uygun bura.
Buluruk bir yer buluruk. Şimdiki algı da orayı daratma.
Ya deterjanlarını koysun buraya ne yapacağım?
Yok onu demek istemem.
Yanına da bir ayakkabılık yapacağım.
Ya.
Ayakkabıyla dışarı yapıyorum.
İçeri sokturmayacağım.
Ayakkabılı.
Çünkü bura perişan oldu yeter gayrı. Bir de içeri sokarsa ayakkabıyı getirir. Onu dışarıya şuraya yapsın ayakkabılı.
Allah çabuk buraya olur. Başka olmaz. Şimdilik. Tamam.
Üstüne de bir şey diyor şuraya. Abi, aa şundan yap olursa.
Koy tencerelerini.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Tavağı tencere şimdi gel koy diyor ha. Yapacak bir şey yok.
Şuraya şey sığacak mı? Dur.
Sığ.
Sığıyor mu? Mesela yok o zaman.
Çamaşır makinesi sığmaz ki.
Çamaşır makinesi. Kirli sepet olarak da bunu.
Sığıyor tam. Tam böyle sığıyor.
Bunca az mı çamaşır makinesi? Gözüme açık o kadar ufak korktu ki.
Yo yo güzel tertemiz beyaz.
60 santim işte. 60 değil de kaç oluyor? 56
İleriki zamanda bunların yeri de değişir de şimdilik geçiş olarak burada olur.
60 santim oluyor.
Şu şurası çirkin oldu Seyit.
Ya da
Hoş olmadı benim gözüme şura. Şu düz olsa şura. Şura.
neyse şimdilik bu burada dursun.
Şura. Zaten olacak.
İnşallah.
Misafir geliyor. Ne diyorum? Hemen Hatice çay getir. Bir tane yetmez.
Yemek.
Yok, her misafire ayrı şey. Tabak, çanak neymiş? Bir sefer şunu kullandık, öbürü sefere şunu kullanak.
Olmuyor Seyit abin işte boş konuşuyor da gelen oldu mu in olmuyor öyle.
Hangisini kullanıyorum?
Neyi?
Bunları.
Niye şeyde hep kullandık. Yer vardı. Şunu da kullandım.
Ya abi şimdi o şey yapma fazla.
Ama niye? Şunların kullanmadığım hiçbir şey kalmadı.
Ne diyeceğim?
Şunları da kullandım orada. Bunları da hepsini de kullandım orada.
Bak koca yer açıldı ya la birader.
O zaman şunu şöyle koyalım. Tamam boş kalsın.
Masayı mı? Masayı zaten öbürünü kuracağım.
Öbürünü kuracak daha birader.
Dur.
Öbürünü. Bunu aşağı indireceğim.
Bu aşağı mı gidiyor?
He, onu aşağı.
Şimdi mi?
Bilmiyorum işte şöyle sokar onu.
Söker götürüyorum o bak.
Kullanacağım şimdi aşağı nemliyken indirirsen hep pas olur bak.
Ben de aynen kurumadan duydum Ali. Şimdi pasolu doğru söylüyor, ayakları dursun.
Evet.
Demli ya.
Buraya doluyor.
Ali.
Şöyle.
Çamaşır makinesi üstüne olur mu Seyit?
Olur.
Çok ses yapar.
Değil mi?
Hı hı.
Olmaz.
Ha böyle olur. Biraz böyle çektiğin zaman
Hayır, yer yok.
bu böyle olmaz.
Olmadı da gene de hele geçici olarak yerini bulur bulur.
Çamaşır makinesini buraya koydum mu Hatice niye olmasın?
Sen oldu dediysen olur, niye olmasın?
Üstüne de mermer.
Mermeri ne yapacağım?
Mermere bile gerek yok şey.
Üstünü de kullanabilmen için.
Mermeri ne yapacağım?
Evet.
Şey koruz ya, çay setimizi yazar.
Hı.
Olabilir.
Abin dediği gibi diyor ki bardak koy diyor, kahve fincanlarını koy diyor.
Onu şuraya şuraya.
Gelene diye hemen diye alırsın orada diyor, hemen ver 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 versin diye.
Olabilir.
Şimdi bunu buraya getirdik Hatice de.
Burası makine mi getiriyorsun?
Birader şu
Makine yok, makinemiz bozuldu gitti.
makine gitti de.
Makine tamire gitti.
Makinenin yeri boş kalınca yıktınız.
He he. Çamaşır makinemiz gitti, kazanı şey yapmış. Ses çıkıyor diyorduk yani.
Belliydi, bu bozuk olduğu belliydi onun ya.
Şöyle koysak.
Bizim şahstan Engin büyüğü gitti başta geli gelmez.
Masayı mı çekiyorsun?
Tabakları kırmadan.
Tabakları kırmadan çekiyorsun.
Oraları da güzel boyayacak abi inşallah.
Az alırsan şöyle üstünden.
Nereye çekeceğiz? Şuraya değil mi?
Ortaya.
Yerden kesmeden çekek hafiften kalk.
Dolaptan az açık. Böyle.
Masa koy şurada açıldı. Bana bulaşık yumaya ferah oldu.
Şimdi iki kişilik böyle. Misafir geldi mi ileri doğru az daha çekerek boyarız, tamam mı? Az daha yaklaş birader.
Ay bir şey olmaz.
3 kişilik, 4 kişilik böyle.
Ben misafir geldim orayı kullanacağım diyorum ya.
Aslında oraya da birader oraya da el atacağım. Çünkü
<laughs>
yengen yapamıyor bu işleri. Yaşlandı, yaşlandı.
Yengesi de kusur bulma şimdi şu an. Yapamıyor diye bir şey etme. Başta yaparken hepsini düşüneceydin tek tek.
Şu kapıyı hiç koymamalıymışsın.
Bunu mu?
Sorma la boştan boşa neye koy. Ama hayır şahit çıkarttık.
Kapının bir zararı yok.
Ya aslında o kapı durmalı, şu kapı olmamalıymış. Orada genişçe mutfak olur.
Çift niye yaptıydık ki diyorsun ha ya.
Burada manzara var ya.
Değil mi? İki tane kapıya ne gerek vardı? O koltukları dışarı atacağım. Bunları yenileceğine.
Tamam.
Şu neredeydi?
Şimdi ben şu mutfağı bir yıkayayım Ali.
Bu neredeydi?
O şuranın yengem.
Oğlum.
Şuranın.
Şimdi zoba da olunca birader aslında bu zobayı dışarı vurmuş olsak
O zaman şu tarafa gidecek.
He he. Güzel orası açık olur.
şu yerden bir ısıtma elektrik yeterli olsa da
Şu televizyon şuraya gidecek. Oradan şuraya. Şurada oturacağım o zaman.
televizyon şurada olur birader.
Hı?
Televizyon burada da olur.
Ali. Bilmiyorum. Kendin sığmadın televizyon yerine. Ben şu mutfağı şimdi bir yıkayayım, boşaltayım. Şurayı bir dur.
Tamam sen mutfağını boşalt, tamam mı?
Sen indireceğin indir ben bulaşık.
Şu
Arkadaşlar.
Kolay gelsin usta.
sağ olasın.
Usta hem yoruldum diyor hem de boş duramıyor arkadaş.
Ya birader boş durdun mu da olmuyor.
Çünkü ora tüpün üstü olmuyor. Ora tüpün yeri değildi aslında. Biz tüp ocak koyunca düğme orada olmadı. Çünkü korka korka duruyordum orada.
Şunu da ıslatayım.
Hem şimdi buraya, şimdi nasıl biliyor musun?
Daha güzel oldu böyle.
Şuradaki iyi bak, ora iyi. Ora. Priz yeri. Bura düğmeyle şey olacak değil mi?
Düğmeyle dışarının düğmesiyle burası işte.
He he şey korsan çamaşır makinesinin yeriyle ora.
Birader köpüğü getirebilir mi? Ha köpüğü getirmeden önce şeyi itebilir mi birader?
Sobanın üstüne koymuş abi.
Köpük nerede lan?
Kabloları itebilir mi önce?
Sobanın üstüne ısınsın diye sobanın üstüne koymuş ha.
He.
<laughs> Abi sobanın üstüne koymuş.
Babanın üstüne niye oğlum? Üşümüş mü?
Birader köpük az köpük.
Don.
Onun için soğuk olmasın.
Seyit şunları dışarı soğuk, şunları ayağına giy.
Al abi ben kabloları gönderiyorum.
Kabloları bir gönder birader.
Dışarı soğuk.
Ondan sonra ısınmış mı? İyi.
İyi, iyi. Hadi.
Hı.
Ben akıllısı da neyse. Tabağı nereye koymuşum?
Arkadaşlar Ali böyle bunları koydu ama görmüş olduğunuz gibi. En azından Ali
Gönder birader.
terlik mellik olabilir üstüne. Hı. İç.
Az ucunu aşağı doğru birader. Orada bir şey var. Ha tamam.
Ha, düğme.
Gönder.
Bir. Mutfağı üstünde boşalttım arkadaşlar bayağı bir.
Bu priz mi?
O biri.
Tamam.
Öbürü de düğme yeri herhalde. Katmadı. Biri priz, biri düğme yeri.
Dur birader dur. Tornavida gibi bir şey var mı birader orada?
Elindeydi ya demin. Getireyim mi?
He iyi olur Hatice.
Ali senin bir de beyaz vardı la. Nereye koyduğunu bilmiyorum ki.
Ha.
Atıyorsun atıyorsun. Şurada dur.
Birader. Onu bana ver, ben o tezgahı yukarı kaldırayım, sen kabloyu tak.
Şu keşke alayım tüm neyse. En azından renkli baylı. Bak.
Dur birader şimdi. Geri aşağı kayıyor. Soy ha. Ha tamam. Gönder birader. Gelmiyor. Mavi gelmiyor.
Öteki iyiydi tam.
Dur çekme.
Gelir o da gelir o kadar. Hah, bir tek mi kaldı?
Buradan da gönderebilirsin. Gönder. Dur yukarı da duracak. Ha şimdi gönder. Tamam birader.
Ha iyi tam oldu.
Yetişti mi?
İyi mi?
Yer işte yengem.
Herhalde bağlayacak kadar olur.
Uzun olmuş ya var. Seyit orası soğuktur, ayağına terlikleri giy.
Yok.
İçeri sıcak yine de dışarı soğuk. Yer işte.
Nasıl yanı mı kaydırsam? Hı? Az kaydırıyorum.
Tamam.
Hem kablo daha rahat yetişir biliyor musun?
Köpüğüyle de donar bir şey olmaz.
Kablo var.
Var mı daha?
Hı? Varsa gönder. Var mı?
Kablolar yok.
Yok yok yeter birader yeter. Eklemeye gerek kalmadan oldu bu iş.
Olur olur. İyi oldu. Bence de. Al. Köpüğüyle de tutturacağım ha ya.
He.
Ha, ikisi aynı yani.
Birader hiç uğraşma, sıkıyorum elleme.
Orayı zaten sıvayacağım. Oradaki kapıları bitti gayrı. Hani. Anam inşallah yeter köpük.
Yeter yeter. Böyle dursun o oraya yeter.
Bence decik. O tabanca iyi bir şey bak ağır ağır.
Değil mi?
Hemen bir iki dakikada donar. Sen şeyi deştan içerinin şeylerini halledeştan o donu verir 2 dakikada. Bence güzel olur. Seyit de canına yerişti bak.
Evet, Allah razı olsun.
Bir kere değil bin kere. Çünkü o dolapların en mümkünü yoktu vallahi ikimiz. Sen orayı yapak o zaman. Tamam.